Olay Ankara Çankaya'da meydana geldi. Aynı evde yaşayan abla YBD ile erkek kardeşi EŞ arasında bilinmeyen bir nedenden dolayı kavga çıktı. Kavganın alevlenmesi üzerine EŞ bıçakla saldırdığı ablasının boğazından yaraladı. Saldırının ardından 5. kattaki evin balkonundan atlayan EŞ'nin ihbar üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralı abla ise ilk müdahalenin ardından hastaneye nakledildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Olayla ilgili konuşan komşulardan Rabia Gündüz yaşananları anlattı.
Durumu hakkında yani çocuk için hani çok iyi biriydi, kalender biriydi falan diye bahsediliyor. İşte köpeğini gezdirirken biz karşılaşırdık sadece zaten. Ben köpekten biraz korkuyorum. Hani hiç onun yüzüne bile bakmadım. Hani görsem tanımam ama kibar insanlardı gözlemlediğim kadarıyla yani.